Gençler gel, bir şey olmadı. Hadi gel gel. Bak bunun bu bundan ya. yok mu? Var var var. Var. Başkanım sizinki burada. Ha, ee, şu yeşil dökersem yeşilden dökersem. Gazze'de Siyonistlerin bombalarıyla yıkıntılar altında kalan, binlerce çocuğu görmeyen, onların çığlıklarını duymayan bürokratlar, sanatçılar, ekran yüzleri, ideol olmuş kişiler ve vatandaşlar sanal ortamda bu kampanya için adeta birbirleriyle yarışmaktadır. ALS hastalarına bizler de Allah'tan şifa diliyoruz. Fakat insanların Gazze'de uygulanan katliamı da görmelerini ve kalplerinde hissetmelerini temenni ediyoruz. Bütün dünyanın suskun kaldığı, egemen güçlerin destek verdiği bu zulüm artık sabırları taşırmıştır. AK Parti Karatay Gençlik Kolları olarak memleket sevdalısı liderimiz Recep Tayyip Erdoğan ve Ahmet Davutoğlu gibi Bizler de herkes sussa da biz susmayacağız anlayışıyla Gazze'ye sahip çıkmak için bu eylemi destekliyoruz ve bugün gerçekleştiriyoruz. Bombaların neden olduğu, enkaz altında kalarak şehit olan Gazzeli kardeşlerimizin acısını hissetmek elbette mümkün değildir. Ama en azından bu katliama dikkat çekmek için dikkat çektirmek boynumuzun borcudur. Gazeli çocuklar üzerine attığı bombalarda enkaz altına kalan Gazeli çocukların dramını ve oradaki acılarını göstermek amacıyla bir kova kumu başından aşağı döküyorum. <laughs> Özgürlüğü için bir kova kuyu kumu. bir kova kumu başından aşağı döküyorum. Abi göz aşağı yapma. Gazze kardeşlerimiz için. <laughs> Gazze'deki drama sessiz kalan dünya liderlerine tepki amaçlı bir kova kumu başından aşağı döküyorum. Boyun Başından aşağı döküyorum. Başından aşağı döksene. AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkez Başkanımız Zafer Çubukçu ve milletvekilimiz Mustafa Akış'a meydan okuyorum. Allah'a なるほどね。